Bravo size. Kıymetli kampüs müdürümüzü konuşmalarını yapmak üzere Fatih Çelik'i sahneye davet ediyorum.
Evet, herhalde üniversiteden mezun oluyorlar dedim galiba. Evet, kıymetli okul yöneticilerimiz, memlekete hizmet yolunda iyi bir insan yetiştirme uğruna fedakarca çalışan kıymetli öğretmen arkadaşlarım, evladını güvenerek bizlere teslim etmiş kıymetli anneler, babalar ve henüz açmamış bir fecrin gülü bildiği gül belizli, reyhan soluklu kıymetli yavrularımızın yıl sonu gösterilerine, mezuniyet törenine hepiniz hoş geldiniz.